Selam 8'ler. Bugün sizle 5. ünite üçgenler konusuna başlayacağız inşallah. İlk işleyeceğimiz konu üçgende kenarortay, açıortay, yükseklik. Haydi başlayalım. Önce hazır mıyız bir bakalım. Fark ettiysen şurası bir 90 derecelik bir açı. Aha, burası 90 derecelik bir açı ve 5 birim 5 birim diyorsa bu ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenlerde ikizkenarların köşesindeki açılar birbirlerine eşitlerdi. Ve 180'dan 90'ı çıkartınca ne buluyorduk? 90 derece. Bu iki açının toplamı 90 derece ise 90'ı 2'ye bölüyorduk. Ne buluyorduk? Her bir iç açıyı 45 derece ve 45 derece buluyorduk. Bakalım burada var bir 90 derece. Burası 45 derece. O zaman burası da kaç derece olur yine? 45 derece. Niye? Toplamları 180 yapsın diye. Fark ettiyseniz bütün açıları bu şekilde benzer. O zaman bunun da şu kenarı atıyorum 7 birimse bu kenarı da yine nedir? 7 birimdir. İşte bu üçgenler aslında birbirlerine benzerlerdir. Biraz da iç açı dış açıyı öğrenelim. Bakın bu üçgenin iç tarafında kalan bu açıya ne diyoruz? İç açı. Mesela ben bunun dış açısı nedir deseydim siz de hemen ne derdiniz? B köşesinin dış açısı burası derdiniz. Buraya dış açı derdiniz. Şuraya ne diyoruz biz kenar? Buralara ne diyoruz? Köşe. Bakın C'nin de burada gördüğünüz gibi dış açısını vermiş. Buradaki B'miz yine kenar. B'yi niye burada isimlendiriyorlar biliyor musunuz? B açısı gördüğü için kolaylık olsun diye. Mesela buraya A niye diyorlar? A köşesi orayı gördü diye. Buraya C demelerin sebebi de genelde pratiklik olsun diye. Burası da C köşesi orayı görüyor diye. Birlikte yapalımda da ne yapmışlar? Kenarların orta noktalarını bulmuşlar, bulmuşlar, bulmuşlar ve bu doğruları çizdiklerinde fark ettiniz mi? Hepsi bir noktada kesişmişler. İşte biz buraya ne diyoruz biliyor musunuz gençler? Buraya biz ağırlık merkezi diyoruz. Bütün kenarortayların, bakın burada da yine aynı şekilde kenarortay, kenarortay ve yine de şurası kenarortay. Kenarları ortadan ikiye bölen doğrular. Hep bir noktada kesişmişler. Buralara biz ağırlık merkezleri diyeceğiz inşallah. Burada da kenarortayları bizim yapmamızı istiyorlar. Yapalım arkadaşlar. 11, 12 birimse burası tam ortası 6 birimdir. Biz buradan şöyle hemen çizeriz. Deriz ki burası bir kenarortaydır. Evet, şuraya bir D diyebilirsin. AD bir kenarortay. Şimdi burası 6 kök 3'müş madem. Şöyle şuraya tam orta duruyor. Cetvelle ölçseniz dahi bakın. Şurası 1 birim, 2 birim, 3 birim gibi. Bakın şurası da yine 1 birim, 2 birim, 3 birim gibi. Ortayı buldum o zaman ben. Hemen buradan oraya doğru şu şekilde bir doğru çizdiğimde gördüğünüz gibi bu da buraya da E diyeyim. BE de bir kenar ortaydır. Şimdi şuraya bir baktığımda şurası tam orta duruyor. Bakın burada da aynı noktaları gördüğünüzde 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tam orta nokta burası. Buradan da oraya çizdiğimde Aynı noktadan geçerse şayet çocuklar kenarortay oluyor. Bakın aynı noktadan geçti. Evet. Buraya da ne diyelim? E dedik, F diyelim. CF de bir kenarortaydır. Buraya da ne dedik? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi de genelde G harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Aşağıdaki verilen üçgenleri kenarortaylarını cetvel yardımıyla çiziniz demiş. Biz göz kararıyla çizelim. Bakın şurayı şöyle bir ölçtüğümde 1, 2, 3, 4. Burası da 1, 2, 3, 4. Tam orta nokta bura. Buradan tepeden şöyle biraz şöyle indirdiğimde işte burası bir kenarortay oluyor. Burası burayı ikiye böldük. Şimdi şuraya baktığımda tam orta nokta göz kararı burası duruyor. İstersen sayalım. 1, 2, 3, 4. Burası yine 1, 2, 3, 4 gibi duruyor. Hemen buradan oraya bir doğrumuzu çizelim. Çizdim, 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 çizdim. Evet, tam oraya geldi. Şimdi şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde 4'e 4'lük. Buradan da oraya çizelim. Hemen çiziyoruz. Çizdik, çizdik. Evet, gördüğünüz gibi burayı da ikiye böldüm. Evet, hepsi de bir noktada kesiştiyse doğru çizmişizdir arkadaşlar. Kenar ortayları böyledir. Şuraya şu şekilde, şu şekilde diyelim. Tam ölçmedik ama o yüzden şu şekilde, şu şekilde diyelim. Şimdi en kolay kenar ortaydan başlayalım. Neresi o? B ile C'nin ortası. Burası gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 1, 2, 3 yaptım. Tam orta noktayı buldum. Ve buradan ta nereye çizeceğiz? Gördüğünüz gibi A'ya çizeceğiz. Gidiyor, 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 gidiyor. Biraz yamuk çizdik ama anca elimizde bu kadar oluyor. Bu AC'nin orta noktası bura kabul edelim. Ve çizelim oradan oraya da çiziyoruz. Çizdik, çizdik, çizdik. Cetvelle ölçmedik ama gözümüzün kararıyla orası güzel duruyordu. Hemen şuradan şuranın orta noktası da burasını kabul edersek, siz cetvelle ölçün ama kitabınızda böyle çizdiğinizde tam da bu noktadan geçiyor bak. Hepsi bir nokta kesişiyorsa burası buraya eşittir diyelim. Şurası şuraya eşittir diyelim. Şurada şuraya eşittir diyelim. Burası da ağırlık merkezi oldu gene. Bir açının ölçüsünü iki eş parçaya bölen ışına açıortay denir. Şimdi AOB açısını çiziverelim sizin için. AOB. Şöyle şurası A olsun, şurası O olsun, şurası B olsun. Bunun açıortayını çizin dediğimde kaç derece ise tam ortadan ikiye bölecek şekilde böyle bir ışın yapıyorsunuz. Şuna da bir C diyelim. OC ışını oldu. Bakın burasıyla burası eşittir. Genelde bu sembollerle nokta nokta yaparlar ya da şöyle çentik çentik yaparlar. Bunlar birbirlerine eşittir demektir. İşte bu OC ışını açıortaydır. Açıortay. Adı üstünde açıyı ortadan ikiye bölüyor demek. Birlikte yapalım 5'te de bunun 80 derece olduğunu vermişler. O zaman siz ne yapacaksınız? Açı ölçer yardımıyla bunun tam 40 derecelik, yani ortadan ikiye bölecek şekilde 40 derecelik olacak şekilde bir doğru parçası çizip burası 40'tır, burası 40'tır. Dolayısıyla bu bir açıortaydır deyin. Buraya da hemen bir harf sallayalım. AD doğru parçası bir açıortaydır. Açıortay.
Bunu öğrenelim diyor. Mutlaka işimize yarar. Üçgende bir iç açıyı ortadan iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açıortay denir. Açıortay üçgen içinde bir noktada kesişir diyor. Bakın burada açıortay doğrusu bu, bu, bu. İçinde bir nokta kesişti. Az önce biz neyi bulmuştuk arkadaşlar? Biz kenarortayların da içeride bir nokta kesiştiğini bulmuştuk değil mi? Kenarortaylar da içeride bir noktada kesişir bu arada. Diyelim biz bu fırsatını bulmuşken. Aşağıdaki üçgenleri tüm açılarına ait açıortayları uygun aletleri kullanarak bulunuz dedi. Büyük ihtimal siz burada açı ölçer kullanacaksınız. Açı ölçeri kullandığınızda atıyorum şurası 50 derece ise şöyle yapalım. 50 derece ise ne yapacaksınız arkadaşlar? Burayı 25 derece 25 derece olacak şekilde, yani burası 25 25 olacak şekilde böleceksiniz. Burası 50 derece ise şuraya zaten 40 derece kalır değil mi? Burayı da ne yapacaksınız hemen? 2'ye böleceksiniz. Ne diyeceksiniz buna? 20 derece 20 derece olacak şekilde ölçeceksiniz. Ve burayı da tam 45 derece 45 derece olacak şekilde böleceksiniz. Farz edelim şu B açısını 120 buldunuz. Siz bunu açıortay doğru çizerken ne yapmanız gerekiyor? 60'a 60. Yani ne buluyorsanız 2'ye böleceksiniz. 60'a 60 çizeceksiniz. Farz edelim şurası da 40 derece olsun. Ne yapacağız hemen? O 40 dereceyi 2'ye böleceğiz. Ne diyeceğiz? 20 dereceye 20 derece. 120 40 daha kaç yaptı? 160. Geriye 20 derece kaldı. Burası da 20 derece ise burayı da ne yaparız tabii ki? 10 derece 10 derece olacak şekilde böleriz. Fark ettiniz mi? Gene hep aynı noktalardan geçiyorlar açıortaylar. Demek ki doğru çiziyorum. 10 derece 10 derece bölerim. Hadi bir tanesini daha yapayım. Sonuncuyu da size bırakacağım. Burası 100 derece olduğunu farz edelim. Ne yapalım burayı biz? 50 50 böleriz değil mi? 50 50. Şuraya ne diyelim? 50 derece diyelim. Burası 50 derece ise ne yapmam gerekiyor? Burayı da 25 25 bölmem lazım. Şu 50'nin yerine 25 yazak. Dışarıya şöyle bir 50 derece diyelim. 50 derece. 25 25 böldük. Ne yaptık? 100 150. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 180 yapması için 30 derece. Bu 30 dereceyi de nasıl bölmemiz gerekir? Tabii ki de 15 15 derece bölmemiz gerekir. Burayı da açı ölçer yardımıyla siz ölçün ve açıları ortadan ikiye bölecek şekilde açıortay doğrularını çizin. Çizdiğinizde mutlaka göreceksiniz ki arkadaşlar bu açıortay doğruları bir noktada kesişecektir. Haydi birlikte yapalım 7'nin verilmeyen bütün açılarını bulalım. Şimdi dıştaki büyük üçgene odaklandığınızda iki tane açısını vermişler. 60 ve 50. Üçgen iç açıların toplamı 180 dereceydi. Bu 50 ile 60'ı toplayalım. 180'den çıkartalım. Ne yaptı burası 110? 180'den çıkarttığımda 180'den 110'u çıkarttığımda ne kaldı geriye? 70 derece. İşte bu P açısının tamamı 70 derecedir. Ama burada açıortay işareti yapmışlar. Ne yapacağız? 70'i 2'ye böleceğiz. 72'ye böldüğümüzde ne olur? 35 derece olur. Yani burası 35 ve 35 derece olur.
Bu açıyı bulun dediğimde küçük üçgene odaklanır. 60 ve 35'i toplar 180'den çıkartırsınız değil mi? Toplayalım 95. 180'den de kafadan 95 çıkartırsanız bilin ki 85 kalır zaten. Burası 85 ise 180'den 85'i çıkartır. Burayı da bulabiliriz. 180'den 85'i çıkarttığımızda 95 derecede burası olur. Hadi birlikte yapalım. 8'de ağlaya ağlaya çözelim. Misal buraya A açısı dersem burası da A açısı. Buraya B açısı dersem burası da B açısı oluyor. Şimdi küçük üçgene odaklandığımda A artı B artı 115 bir üçgen belirtiyor. Yani 180 derece. Ne yapalım? Bu 115'i karşıya eksi 115 diye atalım. Bir tane A ve bir tane B'mizin toplamı 180'e 115 çıkarsa 65 derece kalır. Şimdi büyük üçgene odaklandığımızda A köşesinde 2 tane B, B köşesinde de 2 tane A var. Bir tane A, bir tane B 65 ise 2 tane A artı 2 tane B de 2 tane 65'tir. Yani kaç derece yapar o da? 130 derece yapar. Evet, A köşemiz artı B köşemiz 130 derece yapıyorsa C köşemize ne kalır diyor. Şimdi C köşemizi bulurken ne yaparız? 180'dan bu toplam açıyı yani 130'u çıkartırız. Kaç dereceymiş? 50 dereceymiş deriz. Şimdi büyük üçgene odaklandığımızda şuraya bir A, A diyelim. Açıortaymış. Buraya da B, B diyelim. Kocaman üçgene odaklandığımızda 2 tane A'sı var. 2 tane B'si var. Bir de 80'i var. İşte bu bir üçgen yapıyor. Yani 180. Şu 80'i oraya atalım. 2 tane A artı 2 tane B eşittir. 180'den 80 çıkarsa 100. Peki ben size bir tane A bir tane B nedir dersem 2'ye bölersiniz değil mi? Burayı da, burayı da, burayı da 2'ye bölersiniz. A artı B eşittir 50 derece olur. Peki bu A artı B'yi niye bulduk? Küçük o üçgene odaklanın şimdi. Gördüğünüz gibi orası da bir üçgen. Ve açının birisi A, birisi de B. Bunların toplamında kaç dereceymiş? 50 dereceymiş. Geriye kaç derece kalıyor? D kalıyor sadece. 180'dan bu 50'yi çıkartıveririz. 130 derecede D açısıdır deriz arkadaşlar. Aşağıdaki verilen ABC üçgenlerinde BP ve CP açıortaylardır. Tamam olsun. Şimdi bize neyi soruyor? A açısını soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor. Gene başlayalım A'lamaya. A, A. Şu açılar da eşitmiş madem B, B. Küçük üçgene odaklandım. 130 var. A var ve B var. Yani bu A artı B artı 130 bir üçgen belirttiği için ne yapar? 180 derece. 130'u karşıya eksi 130 diye atalım. Burada A artı B yalnız kaldı. O da 180'e 130 çıkarsa 50 derecedir. Şimdi büyük üçgene odaklanın bakayım. Büyük üçgenin açıları neler var? 2 tane A açısı, 2 tane B açısı, bir de kocaman bir A açısı var. İşte bu bir üçgen belirttiği için 180. A artı B 50 idi madem 2A artı 2B ne yapar? 100 yapmaz mı? 2 katı. 100 artı A açısı eşittir 180 yapıyorsa 100'ü karşıya eksi 100 diye yolla. A açısı ne yapar? 180 100 çıkarsa 80 derece yapar. Yani A 80'dir.
A'lamaya devam arkadaşlar. Buraya A, buraya A, buraya B, buraya B dedim. Kocaman üçgene odaklanın. Ne var kocaman üçgeninde senin? 2 tane A, 2 tane B ve bir tane 58'in var. İşte bu bir üçgen belirtiyor. 180. 58'i karşıya atalım. Eksi 58 diye. 2 tane A artı 2 tane B eşittir. 180'den 58 çıkarsa ne kalır? 122 derece kalır. Şimdi 2 tane A, 2 tane B 122 ise bir tane A artı bir tane B de ne olur? 61 olur. 2'ye böldüm yani. Şimdi bu ne işime yarayacak? Bakın içteki küçük üçgene odaklanın. A ile B'nin toplamı 61 ise geriye üçgen olması için sadece P açısı kalıyor. Üçgende 180 derece madem 180'den 61'i çıkartıveririm. 9, 1, 1. Kaç dereceymiş bu D açısı da? 119 dereceymiş. Aşağıda dar, dik ve geniş açılı üçgenlerin BC kenarına ait yüksekliklerini çizelim diyor. Şimdi arkadaşlar BC kenarını gören açın gördüğün gibi dar açı ve bu hatta komple dar açılı bir üçgen. Dar açılı bir üçgende yükseklik hep içeride kalır. Yalnız açı geniş açı olduğunda bakın geniş açının olduğu kenarlardan birisi nedir? A kenarı. A kenarına ben dik indirin dediğimde içeriye indirme şansınız yok. Bakın içeriye indireyim deseniz geniş açı oluyor. O zaman geniş açıların yükseklikleri, geniş açılı kenarların yükseklikleri dışarıda olur. Bakın A'nın hizasını çiziyoruz bu şekilde ve bu A kenarını gören tepeden onun hizasına dik indirdiğinizde işte bu A kenarının yani buranın yüksekliği oluyor. Şimdi ben size bir de burada desem ki buradaki C kenarın yüksekliği ne olur desem. Yine C kenarın bir ucu geniş açı değil mi? Ne yapacaksın o zaman? Buradan bir dik indirme şansın hiç yok. O zaman C'yi uzatıyorsun şu şekilde. İşte buradan buraya şöyle bir dik indiriyorsun. Hizasını indiriyorsun. İşte buraya da ne diyoruz biz? C'nin yüksekliği. B'nin yüksekliği dediğinde ise karşı tarafa direkt indirebiliyorsun. Bakın B'nin yüksekliği burasıdır. Buraya da ne diyelim? HB. Hepsini bulduk. Şimdi dik üçgende ise zaten bakın C köşesinin yüksekliği dediğimde C kenarının bak buranın yüksekliği dediğimde siz bu A'ya HC diyeceksiniz. Peki bu A kenarının yüksekliği nedir dediğimde hemen tepeden indirdiğinizde gördüğünüz gibi A kenarına dik inen HA oluyor. Yani dik üçgende bu dik kenarlar her zaman birbirlerinin yüksekliğidir. Burasına A dediğimde burası HA oluyor. Buraya ben misal C kenarı dediğimde şurası dikse şayet bu C kenarı tepeden inen dik direkt diğer dik kenar oluyor. Buraya da HC diyoruz.
Bakın birlikte yapalım 11'den size sözel sorular gelir. Hiç şekil vermezler ama şöyle sorarlar. Dar açılı üçgende yükseklikler nerede kesişir? Şimdi gördüğünüz gibi yüksekliklerin üçünü de çizmişler. Üçgenin içinde bir yerde kesişir. Üçgenin içinde bir yerde kesişir. Yükseklikler kesişir. Bakın bunu siz de not edin kitabınıza. Şimdi dik açılı bir üçgende yükseklikler nerede kesişmiş? HA burada, HC burada, HB de burada. Bakın dik açıda kesişir. Açıda kesişir. Kim? Yükseklikler. Yükseklik. Dik açının olduğu yerde kesişiyorlar. Peki. Geniş açılı bir üçgende nerede kesişmiş yükseklikler? Bakın. Nokta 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 burada. Nokta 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 burada. Nokta nokta burada. O zaman ne deriz? Geniş açılı bir üçgende yüksekliklerin hizası üçgenin dışında bir noktada kesişir değil. Sıra sizde 4'te bu A kenarının yüksekliğini soruyor. A kenarına ne yapacağız? Bu A köşesinden dik indirmem lazım. Yalnız burası geniş açı olduğu için oraya dik indirme şansım yok. Ne yapıyoruz? Nokta nokta işte şurası A'nın hizasına, şu A'nın hizasını şöyle çekelim. A'nın hizasına dik indirdiğinizde işte bu A'nın yüksekliği burası oluyor. HA oluyor. Dik üçgende bir kenarın yüksekliği, yani dik bir kenarın yüksekliği diğer dik kenardı. Yani bu tepeden ben buraya dik indirin dediğimde nereye indirirsiniz? İşte buradan buraya dik inmiş zaten dersiniz. Hemen şuraya HA dersiniz. Dar açılı üçgende zaten yükseklik çizmesi kolay. Tepeden bizim buraya hemen ne yapıyorsunuz? Bir dik indiriveriyorsunuz. Aha burası HA'dır diyorsunuz. Şimdi size katlama soruları nasıl gelir onu öğretelim. ABC üçgende AB AC'nin üzerine, yani şöyle şöyle bu bunun üzerine gelecek şekilde diyor. Hemen şeklimiz bu olmuş olsun. AB kenarı şurası, AC kenarı burası olsun. Biz bunu bu kenarlar birbirlerinin üzerine katlayın diyor. Hemen katlayalım. Kenarlar birbirlerinin tam üzerine gelecek şekilde. Siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Sonra açı ölçerle ölçebilirsiniz. Bak tüyoyu da verdim, açı ölçerle ölçebilirsiniz diye. Oluşan şuradaki bir iz var gördüğünüz gibi. O izi şimdi kalemle ölçeceğim. İşte kalemle çizdiğimde bu açı, bu çizgi bu açıyı tam ikiye bölüyor. İkiye böldüğünde ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Tekrardan anlatıyoruz. Bir açının sağındaki solundaki kenarlar bu şekilde bükülüp geri açıldığında işte oluşan şekil bir açıortay oluyor. Şimdi şeklimizde ne diyor arkadaşlar bir bakalım. Diyor ki B köşesi C köşesine gelecek şekilde katladığınızda oluşacak o nokta ne olur bir bakınız diyor. Şimdi üçgenimiz burada arkadaşlar. Şu köşeyle şu köşeyi birbirlerinin üzerine getirelim.
Ve bir iz yapalım. Getirdiğimiz noktayı bir iz yapalım. Geri açtığımızda şurada bir iz oluşacak. İşte oluşan o ize şu köşeden şöyle bir doğru çizdiğinizde, bakın isterseniz ölçün. Burası buranın üzerine geliyorsa geri açtığımda işte o uzunluklar eşit olur. Yani şuradaki uzunluklar birbirlerine eşit oluyor. Yani biz de buna ne diyoruz? Kenar ortay olur diyoruz. Burada da diyor ki B köşesi BC'nin üzerine gelecek şekilde. Bakın B köşesini şuradan dik bir şekilde katlayıp şurası şuranın üzerine gelecek şekilde şöyle katlayacağız. Şekil üzerinde daha iyi göreceksiniz. Şimdi alalım üçgenimizi elimize. Yani diyor ki şu kenarla şu kenar, bakın şöyle göstereyim. Burası buranın üzerine tam gelecek şekilde şöyle katlayın diyor. Katlayalım bakalım ne oluşacak. Tabi ta köşeden inecek bu. Sonra geri açtığımızda şu şekilde geri açıyoruz. Bakın köşeden indirmiştim. Geri açtım, bir iz oluşuyor. O izi kalemle çizelim. Daha net göreceksiniz. Bakın o izi gösteriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi tam 90 dereceyle iniyor. O zaman biz bu şekilde katladığımızda şu şekilde katlayıp tepeden aşağıya şu kenarın üzerine gelecek şekilde katlayıp geri açtığımızda oluşacak olan iz bu. Şu alttaki kenarın yüksekliği oluyor. Katlama sorusu da bu aralar moda arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Birlikte yapalım 13'te ABC eşkenar üçgeninde BC kenarına ait açıortay, kenarortay yüksekliği inceleyelim. Şimdi arkadaşlar açıortayı indirdiğinizde dik iner. Ayrıyeten eşkenar üçgende açıortayı dik indiği gibi bir de kenarı ikiye böler. Bu bir özelliktir arkadaşlar. ABC üçgenindeki tüm yükseklikler aynı zamanda kenarortay açıortaydır. Mesela ben bu tarafa da indirmiş olsam şöyle. İşte buranın uzunluğu atıyorum şu HA'mız uzunluğu 6 ise bu indirdiğim kenarortayın uzunluğu da 6'dır. Ve bu da aynı şekilde tam ikiye böler. Buradan indirdiğimde aha, bu açıortaydır ayrıyeten. Hem de yüksekliktir hem de kenarortaydır. Tam ikiye böler. Bunun uzunluğu da yine nedir? 6'dır diyeceksiniz. Yani tüm açıortay, kenarortay, yüksekliklerin hepsi aynı uzunluktur. Aynı doğru parçasıdır. İkizkenar üçgende de benzer bir özellik var. Ama sadece ikiz kenarlar arasında kalan açıda o özellik var. Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir burada çizmişler zaten. Burada bir açıortay ikizkenar üçgenin ikiz kenarları arasında kalan açıdan bahsediyorum. Buradan bir açıortay indirdiğinde bu açıortay hem yüksekliktir hem de ayrıyeten kenarortaydır. Ama ikiz kenarlar arasında kalan olacak. Bakın şöyle yapsaydım ben ikiz kenarları. Şu şekilde yaptığımda. Mesela burası buraya eşittir dediğim an sen bunların arasındaki kalan şu açıdan şöyle bir dik indirdiğinde işte bu açıyı tam ikiye böler. Bu bir açıortaydır. Ayrıyeten kenarı da ikiye böler. Anlaşabildik inşallah.
ABC dik üçgende dik olmayan kenar BC doğru parçasına ait kenarortayı inceleyelim demiş. Şimdi arkadaşlar unutmayın, bir dik üçgende dik açıdan inen kenarortay, şu şekilde dik açı yapayım. Buradan bu şekilde bir kenarortay indiriyorsanız işte bu indirdiğiniz kenarortay bu ayırdığı parçalardan birisine eşittir. Buna ileride ne denilecek? Muhteşem üçlü diyorlar buna. Muhteşem üçlü. Lisedeki hocalarınız hep bu şekilde anacak bunu. Hemen bir dik üçgen yapalım gene. Eliniz alışsın. Her açıdan görebilmeniz lazım. Dik üçgende dik açıdan hemen bir kenarortay indirdiğinde burası buraya eşit ise aha da burası da eşittir. Atıyorum buraya 10 birim, buraya 10 birim dediğim vakit hocam burası da 10 birim olur diyeceksin. Hadi öğrendiklerimizi de uygulayıverelim arkadaşlar. Az önce ne dedik? İkizkenar üçgende şöyle bir ikizkenar üçgen olsun. Burası buraya eşitse tepeden indirdiğimiz kenarortay ayrıyeten yüksekliktir hem de açıortaydır. Üçü aynı doğrudur dedik. Bakın burada bir ikizkenarlık var. İkizkenarlık olan bir üçgende tepeden bakın ikizkenarların arasındaki kalan açıdan bir kenarortay indirdiysen şayet işte bu hem 90 derece iner hem de açıyı iki eş parçaya böler. Yani burası 70, burası 90 sa 90 ile 70'i toplayalım hemen. 90 artı 70 ne yaptı? 160. 180'den de 160'ı çıkartalım. Sonuçta bir üçgen orası 20 derece. İşte şurası kaç derece olur? 20. Açı ortay olduğu için burası da 20. İkizkenar üçgen olduğu için de burası 70. Bütün açıları da bulduk. Birlikte yapalım, 17'ye bakalım. MNO üçgeninde NR açıortaydır. NR açıortaysa belli etmemişler. Siz hemen onu belli edin. Noktaya nokta deyin. Daha sonra bir şey daha vermişler. NPR 110 derece. NPR. İşte şurası kaç dereceymiş? 110 dereceymiş. Şimdi bir de paralellik vermişler arkadaşlar. Paralellikte geçen sene bol bol öğrendiniz. Z kuralı vardı. İşte bu Z kuralı dediğimiz aslında iç ters açılardı. Bakın burada da bir Z var. Hemen göstertelim. İşte bu bir Z'dir. Z'nin içindeki kalan açılar birbirlerine eşittir. Mesela ben buraya A açısı, buraya A açısı dersem Z'den dolayı burası da A açısı olur. Şimdi PRN üçgenine bir odaklanın arkadaşlar. Bu üçgende neler var? 110 ve 2 tane A var. İşte üçgen olduğu için de 180. 110'u karşıya at. 2 tane A'ya 70 kalsın. 2'ye bölersem de A burada ne gelir? 35 derece gelir. Şimdi bana sorduğu yer nereydi? RNO. RNO. Zaten bana A'yı soruyormuş. O zaman çoktan bulduk. 35 derecedir. Evet.
Sıra sizde, 5'e bakalım şimdi de. ABC üçgende CD açıortaymış. Vermişler mi? Vermemişler. Hemen biz yapalım oraya. Nokta nokta dedik. Bunlar birbirlerine eşit, hatta A'lıya A'lıya çözelim. Burası A. Burasına A diyelim. BC ile DE paralelmiş. BC ile DE paralelse şayet burada Z kuralından dolayı şu açımızda ne olur gene? A açısı olur. Bir de DEC 100 derecedir demiş. DEC açısını bulalım. İşte burası 100 derece. Şimdi şu çizdiğimiz üçgene bir bakın arkadaşlar. O üçgende ne var? 2A artı 100 derece var. 2A artı 100 üçgen olduğu için 180 derece. 100'ü at karşıya eksi 100 diye. 2A'ya ne kalır? 80. Bir de 2'ye bölelim. A eşittir. Ne olur buradan? 40 olur. A dediğimiz yer burası 40. Hatta buraya soruyorsa burası da 40. Buraya soruyorsa burası da 40 derece. Bana DCB'yi soruyor. DCB neresi arkadaşlar? Aha bu açı kaç derecedir? 40 derecedir. Yandaki ABC üçgende AD kenarortay. Bakın burası bir kenarortaymış. Kenarortay olan şey ayrıyeten bir de yükseklikmiş. Hem kenarortay hem yükseklik. O zaman bu ayrıyeten açıortaydır ve bu sadece nerede olur? Sadece ikizkenar ve ikizkenar ve eşkenar üçgende olur. Eşkenar üçgende olur. Üçgende. Peki ikizkenar desek de eşkenar desek de sonuçta bu kenarla bu kenar birbirlerine eşit olmak zorundadır. O zaman bulalım bunları. 3x eksi 8 eşittir 2x artı 4. 2x'i bu tarafa şutlayalım. Eksi 2x diye geçsin. 1x kalsın. Eksi 8 de karşıya artı 8 atalım. 4 artı 8 12 olur. Bana da zaten x'i soruyor arkadaşlar. Yandaki ABC üçgeninde AD kenar ortaydır. Evet göstermişler zaten. Bakın iki tane eş parça ayırmışlar. Kenar ortaydır. Verilenlere göre ADB ile ADC üçgenin çevre uzunlukları farkını bulunuz diyor. Tamam. Şimdi bu kenar ortayın eşit oldukları yere ne diyelim şuraya bir? A diyelim. Burası da mecburen ne olur? A. Şurası da öylesine bir B kenarı, B uzunluğu olsun. Şimdi biz ABD üçgeninin çevresine baktığımızda ne var elimizde? 32 artı A artı B var. Peki ADC üçgenine baktığımızda ne var? 21 artı A artı B var orada da. Bunların arasındaki farkı soruyor. Ben bundan bunu çıkartırsam arkadaşlar A'lar B'ler gider. Çünkü sonuçta onlar ikisinde de var. Farkımız aslında 32 ile 21 arasındaki fark yani 11 santimetredir. Bir sonraki videomuzda da üçgenin kenarları arasındaki ilişkiler, açıların kenarlarla alakalı olan ilişkilerini çözelim inşallah. En kısa zamanda görüşmek üzere 8'ler. Bay bay.